Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda size çok ince bir kitaptan bahsedeceğim. Daha çok gençler için yazılmış, Palme Yayıncılık tarafından çıkarılan, Çağatay Güler tarafından derlenmiş Rudolf Virchow hakkında bir kitap. Biyografik bir kitap bu. Bu yazarın Palme Yayıncılık burada gençlere bilim adamları tanıtmak adına bu tarz çalışmalar yapmış. Bu yüzden kendilerine teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten Rudolf Virchow adına Türkçe yayına yapılan herhangi bir şey bulamadım. Sadece bu kitap vardı ve merak ettiğim için kendisinin hayatını bu kitabı aldım. İngilizce kendisinin babasına yazdığı mektupların derlendiği bir kitap varmış. Onun İngilizcesini bulursam onu da alacağım. Çünkü babasıyla mektuplaşmaları gerçekten döneminin çok çok ötesinde olan bir insan olduğunu gösteriyor. O mektupları da ben şöyle, mektupların da bir kısmını internetten görebildiğimce okudum. Bununla birlikte de daha önce okuduğum bir kitapta kendisinden bahsedildiği için öyle haberdar oldum bu kişiden. Hazırsanız şimdi kısaca kitaptan bahsedeyim. Kitap çok ince bir kitap. Gençler için yazılmış bir kitap. Çok temel bir dilde, basit bir dilde yazılmış. Ben dediğim gibi kendisinin orijinal bir biyografisini okumak isterdim ama bulamadım. O yüzden bu kitabı okudum ve size şimdi onu anlatacağım. Kendisi için on dokuzuncu yüzyılda Nietzsche, Darwin ve kendisi damga vurmuş deniyor ama kendisi hakkında çok fazla bir bilgi yok, çalışma yok. Bu gerçekten çok üzücü. Çok tanınmaması beni üzdü. Şöyle ki kendisinin şöyle yaklaşımı, tıpın sosyal boyutu, Berlin'e ilk kanalizasyon yapılması için çalışmalarda bulunması, özellikle hastalıkların sosyoekonomik nedenlerle ortaya çıkmasına karşı bir isyankar olması, siyaset, politika ve bunların asıl amacının insanlığa hizmet etmesi gerektiğini savunması. Böyle çok böyle duyarlı bir insan, çevreye, topluma, insanlara çok duyarlı bir insan. Her bir doktorun aynı zamanda bir insanın avukatı olması gerektiğini söylüyor. Çok böyle günümüzde çok fazla var. Çok elitist insanlar olabiliyor. Kesin, kendisi kesinlikle böyle değil. Onun dışında o dönem özellikle lohusa humması denilen doğum esnasında bazı kadınların doğum sonrasında ani bir nedenle, nedeni anlaşılmayan bir şekilde ölümlerinin anlaşılamamış olması. Fakat kendisine o dönem sunulan hijyenin buna neden olduğuna dair tezi reddetmesi kendisinin bu kadar doluluk, bu kadar mücadelenin altında yaptığı tek hata olarak kayıtlara geçmiş. Çünkü doktorlar ameliyat öncesinde ya da kadavra incelemesinden sonra klorlu suyla ellerini yıkamadan doğumlara giriyorlarmış ve doğal olarak o mikrop transferi nedeniyle hem doğum yapan kadınlar hem de bebeklerde rahatsızlıklar, hastalıklar ve ölümler görülüyormuş. Onun dışında Rudolf Virchow sekiz dil biliyor. Ya ben özellikle böyle çok dil bilenlere zaten hayranım, aklım almıyor yani. sekiz dil biliyor. Mikroskobun tıp eğitiminin, tıp biliminin temelini oturtan ve daha sonrasında onun üzerine koyarak gidilmesi gerektiğini savunan bir insanmış. Histolojinin ve hücrenin incelenmesiyle her şeyin anlaşılacağını savunan, seksen yıllık ömrüne birçok şey sığdırarak çığır açmış bir insan olarak geçiyor. Belediyelerin çalışmalarına katılıyor, yeri geliyor halk için eylemler yapıyor. Sağlık hizmetinin tüm insanlara ulaşması gerektiğine inanan bir insan. Dediğim gibi özellikle bu hayata karşı görüşleri, toplumla ilgili insanlara karşı birçok şey yapmak isteği ve bunları genelde babasına yazdığı mektuplar dile getirmesi nedeniyle o mektuplar bende merak uyandırdı. Eğer bulursam babasına yazdığı mektupların derlendiği bir kitabı burada sizlere okuyup paylaşırım. Böyleydi. Yani ben bugüne kadar Rudolf Virchow'u bilmi tanımadığıma üzüldüm ama bu kısacık kitapla da tanıdığıma sevindim. Palme Yayıncılığa da Türkçe'ye böyle bir eser kattıkları için teşekkür ederim.
Reklam değildir. Böyleydi. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Şu an abone sayısı bin yirmi sanırım. Böyle yani, başka söyleyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.